Arkadaşlar, yepyeni bir Instagram videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün size şifresiz ASC takipçi programını göstereceğim. Videoya geçmeden önce her zaman gibi videoyu beğeniyorsunuz ve bekliyorum beğenmenizi. Evet, şu an videoyu beğendiniz. Şimdi yeni bir tane gizli sekmeden Google Chrome'a giriyorsunuz. Gizli sekmeden yeni bir uygulama kuracağız. Şimdi kullanıcı adını falan girelim. Şunu kopyalayayım. Şifrem bu. Şimdi cep telefonu dediği zaman cep telefonu kesinlikle doğru bir cep telefonu girmeniz lazım. Çünkü cep telefonu onaylamadan uygulamaya girmiyor. Ben şimdi kendi cep telefonum kapalı olduğu için başka bir cep telefonu gireceğim. Şu an cep telefonu onaylayacağım. Onay kodu geldi. Onay kodunu telefonunuza mesaj olarak gelecek. Bunu yapacaksınız. Kodu göndereceksiniz ve kodu buraya yazacaksınız. 6 haneli. Şu an Instagram'a kaydoldum. Profile girdikten sonra. Şimdi yapacağımız ilk işlem bundan sonra Instagram'a giriyorum. Şimdi hesap ekleyeceğiz. Bunu kaldır. Şimdi buraya uygulamadan girmeniz lazım bunu yapmanız için. Şifreye girelim. Şu an uygulamaya girdik. Şimdi yapacağımız bir sonraki işlem Google Play'e giriyoruz. Salihcan yazıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle Salihcan yazacaksınız ve karşınıza ilk çıkan takipçi beğeniye gireceksiniz. Bundan sonra yapacağınız işlem uygulamaya kesinlikle 5 yıldız vereceksiniz ve güzel bir uygulama tavsiye ederim yazacaksınız veya başka bir güzel bir yorum yapacaksınız. Bunu yaptıktan sonra yüklüyoruz. 1 MB zaten uygulama. Yani telefonunuzda hiçbir yeri kaplamaz veya tabletiniz neyse artık. Bunu yaptıktan sonra şimdi geliyor uygulama. Aç diyeceğim. Şimdi Google Chrome'la artık bir işim kalmadı. Bundan da bir işim kalmadı. İkisiyle işim var şimdi. Evet, bunları yaptıktan sonra şurada giriş yap diyorum. Şimdi kullanıcı adımı giriyorum. Bunu da giriyorum. Ve 1 yazıyorum. Şimdi onay gelecek. Bunu onaylamamız lazım. Tabi bunları yaptıktan sonra bir dakika şimdi. Hesabınızı telefon onayı yapınız diyor. Şu an telefon onayı gelecek. Şu an onayı yapıyorum, gördüğünüz gibi güvenlik kodu giriyor. Telefona mesaj geldi. Şu an onayladım hesabı. Bu kadar. Şimdi gördüğünüz gibi giriş yaptım. Bir dakika, bir daha giriş yapıyorum. 611 diyorum ve <clears throat> gördüğünüz gibi geldi. Şimdi buraya kendi kullanıcı adınızı yazacaksınız ve takipçiyi yollayacak. Şimdi bakalım kaç takipçimiz var.
Şöyle takipçiler 115.361. Bakalım yolluyor muyum? Nurullah Uyar. Yolluyorum. Takipçi gönder dedim. Zaten çok hızlı hemen gönderiyor. Şu an 150 takipçi veya 100 takipçi gönderiyor. 100 takipçi gönderdi. Gördüğünüz gibi 513 fazlasıyla gönderdi hatta. Bu uygulamada bu kadar. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı kesinlikle unutmayın. Böyle videolar yazın bayağı bir gelecek. Yani günde bir video, yani bütün videolarımı izleyen bir insanın en az 50 kas falan olması lazımdır. Yazın tamamen izleyen bir insanın. O yüzden abone olmayı unutmayın. Bilmiyorum. Videoyu kesinlikle beğenin. Diyeceklerim bunlar. Çok istemiştiniz. Ben de çekmek istedim. Hadi Allah'a emanetsiniz.